oldu da tasarımı sana ait olduğunu düşündü acaba? Bilmiyorum ki. Ama kızının itiraf etmediği belli. Bence de. Ama keşke parayı kabul etseydin. Senin hakkında. İstemiyorum paralarını falan. Konu kapandı artık. Hem Ertin Hanım benim dürüst olduğumu ve kızının yalan söylediğini öğrendi. Neyse, biz de kapatalım artık. Ya aşkım, akşam bir program yapacağız mı? Ona göre annemden izin alacağım. Canım ilkokuldan bir arkadaşımla buluşacağım. İznini yarın akşam için alsan. E bir de Goncalarda kalacağım desem Neden? E sürprizim var aşkım. Şu Erdem'le olan sürpriz mi? Evet. Tamam mı? Sen izin almaya çalış. Tamam aşkım. İyi ben gidiyorum o zaman. Akşam eve geç dönmem. Beni merak etme. Tamam. Ay sütü unuttum. Of. ...Burak ya. Ben sana gösteririm. kavga değil mi? Ya Burak bana nasıl yalan söylersin? Bir de ilkokul arkadaşıma buluşacağım, işim var diyorsun. E ilkokuldan arkadaşımdı, yalan değil. Dalga geçme Burak. Öldüm öldüm, dirildim ya. İçime bir sıkıntı girdi, çatladım. Ah oh, benim hisli aşkım. İyiyim ben iyiyim, merak etme. Çok kızdım sana Burak. O çocuktan uzak duracaksın. <laughs> tamam canım, tamam. Bu sondu. Dersini almış durumum, sen merak etme. Canı yanıyor mu bari? Evet. O yağdan sürsene. Yok sana yağma. Bitti. Bak bu çok daha iyi geldi. Benim sensin. Yapacaksın Burak ya. Bana sakın bir daha yalan söyleme. Tamam aşkım. Tamam gel. Gonca. Annem izin verdi. Ay evet süper olacak. Tamam görüşürüz. Aslı. Seninle biraz konuşabilir miyiz? Tabii Şükran abla. Aslıcığım ne yaptın? Ev bakıyorsun değil mi? Evet bakıyorum. Aslıcığım kabul etmedin ama ben ne zaman isterseniz yardımınıza hazırım. Çok sağ ol Şükran abla. Şükran hanım. Sizinle konuşacaklarım var. Tabii Burak Bey. Odamda konuşalım. aşkım. Ne bu surat? Canım iyi misin? İyiyim Burak. Buradan pek öyle görünmüyor ama. Ne oldu? Bir şey olmadı hadi gidelim. Şükran Hanım değil mi? Sen nereden biliyorsun? Sizi konuşurken duydum. Ama sen merak etme. Bundan sonra sana tek kelime bile edemeyecek. Burak Şükran ablayla mı konuştun? E ne var bunda Aslı? Benim sevgilimi kimse üzemez. Burak o beni üzmüyor ki. Beni korumaya çalışıyor. Aşkım sen bunları düşünme artık. Tamam mı? Aslı'cığım tam zamanında geldin. Yardım edebilir misin? Ha, tabii ederim. Sen tut Gonca, kankam nerede? Mutfakta. Kanka. Kanka, hoş geldin. Hoş bulduk. Ne yaptın? Yaptın mı hazırlıkları falan, ne yaptın? Hazırlıklar tamam. Çadırları, yiyecekleri ayarladım. He tamam, ben de bana düşenleri yaptım. Ya oğlum senin aklından neler geçiyor? Kanka ben telefonu yükledim, kurt sesi yükledim, ayı sesi de yükledim ne olur ne olmaz diye. Tamam mı? O sesleri açacağız uyurken, korkacaklar sonra üstümüze atlayacaklar. Ya oğlum yazık değil mi kızlara ya? Korkacaklar. Kanka zaten korksunlar diye yapıyoruz. Korksunlar, onlar korksun biz de onları koruyalım. Yok, yok. Sakın bir şey söyleme. Bak, şöyle yapacağız. <laughs> tamam, tamam. Neyse ben şirkete geçmem lazım, işlerim var. Siz de pastanelik işleri arayın, sonra görüşürüz. Yani. Tamam kanka görüşürüz. Tamam hadi. Geçiyorum. İşlerimi halledip geleceğim. Tamam canım. E hadi görüşürüz. Ee, hazır mıyız? Evet, hazırız. E hadi o zaman. ettik. Ay evet çatlayacağız meraktan söyleyin. Kanka meraktan çatlayacaklar mı söyleyelim mi? E artık bu kadar merak yeter. <laughs> Kampa gidiyoruz. Nasıl yani? E kamp işte hayatım. Nerede kalacağız? Ç çadırda, çadırda kalacağız. Uyku tulumu, mangal falan her şeyimiz tam takım hazır. Pes yani Aydan. Şimdilik de işte son nokta. Yok ya ne güzel doğayla baş başa bir gün geçiririz işte. Tamam canım ben oyarım ama daha önce hiç kamp yapmadım ki. Ben de. Ben de vallahi. Ama kankam yapmış. Evet ben yaptım daha önce kamp. Çok güzel kamp yaparım ha ben. Ciddi söylüyorum bak ateş yakarım mesela efendim çadır kurarım her şeyi yaparım. Çok eğleneceğiz. Emin olun. <laughs> Kanka ver müziği. Yerine kimse. kimse... Teşekkür ederim. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim. Buralar çok ıssıza benziyor. Ayı falan olmasın? Bilmem olabilir. Yani ayı olabilir. Adam nasıl yani olabilir? Ayı olabilir mi burada? Olabilir mi ayı? Bayağı olabilir hayatım. Sen kork. Aa nasıl korktu? Gel buraya. Ben seni korurum. Buraya gel. Ay canım benim. Korkusuz sevgilim hiçbir şeyden de korkmaz yani aşk olsun şu yaptığına. Gerçekten sana inanamıyorum. Ayı çıksa sen ne yapabilirsin ki? Var mı, yok mu? Ne demek ne yapabilirsin? Korurum diyorum. De ayrıca ben nereden bileyim ayı var mı, yok mu yani? Hayret bak bakacağız, göreceğiz işte. Hadi şunları çıkaralım da. <laughs> Araba burada kalsın artık. Devam edelim yücelik. Hmm. Ee, ben alırım. <laughs> i̇şte bu. çok güzel bir yermiş. <laughs> çok güzelmiş gerçekten. İyi ki geldik. Çok teşekkürler. Geldiğin için ben teşekkür ederim canım. <laughs> ee, şey yapalım, o zaman hadi çadırlarımızı kuralım. Ee, aşkım, çadırımızı nereye kuralım? Çadırımızı derken? Evet, çadırımız derken. Aşkım, biz birlikte kalacağız değil mi? Hayır tabii ki Burak. Biz Aslı ile beraber kalacağız. Siz de çok istiyorsanız beraber kalırsınız. Nasıl ya? Gel arkadaşım, biz çadırımızı kuralım. İnanır mı? Nereye kuralım? Şurası. Olur. Yardım lazım mı? Sağ ol, biz kurarız. Ya bırak kanka, kendileri kursunlar ya. Ya yani şey demek istedim, yani... ...istediniz ya, heveslisiniz ya, o yüzden dedim. <laughs> o şekilde yere sereceğiz. Halı gidiyor. Yeter mi ya bize? Yeter kankacığım herhalde. Şu Şunu... Kanka! Kanka çıtayı versene. Kanka neredesin? Kanka niye ses vermiyorsun? Neden ses vermiyorsun? Kanka kayboldum sandım ya. Kanka bu işte bir terslik var ama ya. Yok ya işte oluyor. Kanka bak bir tane uzun çita olması lazım. Ah Uzun bir çita olması lazım. Uzun. Yardım lazım mı? Yok ya canım, biz bitiriyoruz çok az kaldı, değil mi? Ha, evet evet. Sayılır baksana oldu gibi. Bak akşam olmak üzere açıkta kalmayın sonra. Erdem yani sen de gerçekten bu çadır işlerinden, kamp işlerinden bayağı bir anlıyormuşsun. Kanka hadi ya bak rezil olduk ha. Bu benim bilmediğim çadırlar bunlar yeni yapmışlar. O birbirine geçmeli sopaları öyle değildi biz böyle normal yapıyorduk. O yüzden tamam tamam bitiriyorum şimdi az kaldı zaten bitti gibi baksana şekline. Bence siz mangala geçin. Sonuçta bu ...erkek işi. Mangal da erkek işi. Mangal da erkek işi. Kanka gel, biz mangalı yapalım o zaman. Bu kolay zaten, bitirirler. Hadi, ha. hadi, tamam. Siz mangalı yakın. Öldüm o ıstıktan. O zaman ne o? ne oldu? Ne yapıyorsun? Mangala yaktık işte, mangalı yaktık. Ya bu ateş çok değil mi böyle? Yani etler perişan olmasın? Yok, olmaz ya. O ben şimdi bilerek baştan harladım onu. O sonradan şey olacak böyle. O alır böyle kendi ateş bir alsın kendine. Bak aç kalmayalım ama. Zaten çadır da yamuk yumuk yapmışsınız. Yani nasıl becerdiniz anlamadım yani. Kanka nasıl yaktın? Kanka eminsin değil mi bak? Rezil olmuyor mu? Yok kanka yok, rezil olmayız geç. Nasıl? İyi pişmiş mi etler? Son müdahalemi sayesinde yanmadığı için... ...yani şanslıyız tabii. Ya tamam ya, tamam. Elinize sağlık, çok güzel olmuş. He, afiyet olsun. Evet, çok güzel olmuş. Bir de şimdi böyle bir yerde yiyoruz ya, bence daha lezzetli. Aşkım, sen üşüdün mü bakayım? Birazcık. Dur ben sana hemen bir şeyler getireyim. Hayatım sen üşüdün mü? Niye? Sen de mi benim üstüme bir şeyler getireceksin? Hayır. <laughs> Direkt ben sarılacağım sana. <gülüyor> <gülüyor> ya tamam boğma ama. Yani tamam. <laughs> kızlar bizim size bir sürprizimiz var. Ne oluyor ya? Güzel. Ay korkmaya başladım şu anda. Birazdan görürsünüz. Aslında burada Gözlerime bir baksan O küçük dünya büyürdü belki İşe yaramayan sözler Yok olup giderdi Bir kara delin içinden Bir sabah uyandığında Hani geç kaldığında o küçük tatlı telaşına Yeniden aşık olabilirdim Öpücüklere boğabilirdim Ama küçük şeyler hep o küçük şeyler. Her zaman büyük balık, küçük balık. Ama aynı hikaye, hep o hikaye. Hadi durma durma, dokun. Korktuğun karanlık sulara Hadi durma Durma dokun Karanlık sulara. Kanka sesi gerçekten çok iyiymiş. Ya çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık canım. Ben söyledim size, benim sevgilim sesi güzeldir diye. Evet, çok güzelmiş. E siz artık bir single falan çıkarırsınız. Single mı? Olabilir, single olabilir, vallahi olur. Gerçekten mi? Ya bu akşam bize yaşattıklarınız için size çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Yatalım mı artık? Ay bence de yatalım artık. E ee, hadi o zaman. Hmm. İyi geceler. İyi geceler. Tatlı rüyalar. Ay iyi geceler. çok güzeldi her şey değil mi? Evet Gonca. <laughs> Ama asıl eğlence şimdi başlıyor. Ay çok fenayız biz ya. Ama hak ettiler Aslı. Yani akılları sıra ayı var, kurt var diye bizimle aynı çadırda kalacaklar. Şimdi onlar düşün. <laughs> ne diyorsun başlayalım mı? Kanka, biraz daha bekleyeyim. Heh, tamam doğru, doğru. İyice uykuya darsınlar, böyle uyku sersemiyle daha çok korkarlar. Kanka, oğlum biraz bekle dedim ya. Siz, ben yapmadım. Kızlar. uyuyor muydunuz? Evet. Ya biz bir ses duyduk da korkmuşsunuzdur diye size bir bakalım dedik. Yo. Biz bir şey duymadık. He şey... ...bir şey diyeceğim ben size ama korkmayın bak korkmak yok. Tamam mı ne olursa olsun? Galiba ormanda ayı var. <laughs> ne? Ayı mı var? <gülüyor> ne? Ne <laughs> ya? Kutup ayısı, kutup ne ayısı? Ne ormanda yaşayan ayı işte bildiğin, böğürüyor. Yani ama hani ormanda yoktu? Yoktu. Ya bir dakika, bir dakika. Bir şey diyeceğim. Siz şimdi gerçekten bir ses duymadınız mı? Ay hayır aşkım. Siz çadırınıza dönün. Yine bir şey duyarsanız seslenin, biz geliriz. Korkmayın. Ay sağ olun ya. Biz de ses duymuşsunuzdur, korkmuşsunuzdur... ...diye bakalım dedik sadece. He, neyse neyse tamam. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. korktular ya. Vallahi seninkini bilmiyorum ama herden bayağı tırsı? Yok yok. Burak da korktu. Baksana çok belliydi. <laughs> Neyse. Onlar nöbetteler zaten. Biz yatıp uyuyalım. Ay, yazık ya. Bunlar şimdi o korkuyla uyuyamazlar. Ya doğru söylüyorsun şimdi. Bunlar sabah maymun gibi olurlar. Arabayla falan geçeceğiz bir de yarın. Ya iyi tamam tamam. Ama son bir numara daha var. Lütfen ses etme. <laughs> Vallahi ne güzel oldu ha. Çok eğlendik. İyi ki de geldik ya. Bu temiz havada cabası. Gerçekten aşkım. Her şey çok güzel. Özellikle ayıların karşısındaki asaletiniz, cesaretiniz bizi çok etkiledi. Çok. Ha gülün siz gülün. Gerçek olsaydı böyle gülebilecek miydiniz acaba? He. Benim aşkım çok cesur ya. Deveyi, danayı yere serer o kadar cesur. Aslı. <laughs> Her şey ne kadar güzeldi. Şimdi gerçek dünyaya dönme vakti. Ya ne olacak ya? Yine geliriz. Biz en iyisi Erdem'ciğim bir an önce kahvaltımızı yapalım da pastanemize dönelim. Bir bakalım şu Defne ne yaptı? Ortalığı birbirine mi kattı, dağıttı mı, işleri halledebildi mi? Hayatım niye ortalığı karıştırsın kız? Kocaman yetişkin bir canlı. Niye ortalığı karıştırsın ki? Değil mi kanka? Sen merak etme aşkım. Kanlarım kadar benim kanatlarım var dik yokuşlarım kadar su kaydıraklarım var